Selam.
Çıkmadı falan.
Mağarada mı yaşıyorsun lan? Az daha ışık vurmasa creeper spawnlanacak içeride.
Hugo mu yapıyorsun lan?
Be, adının Hugo olduğundan emin değilim.
Hugo, Hugo.
<laughs> Hugo da değil ama bilemedin.
Yani nerelisin?
Ülkeyi kim koruyor lan bütün askerler buradaysa?
Vatanı kim koruyor askerler buradaysa, değil mi?
Evet, bütün askerler Omegle'de. Ülkeyi kim koruyor?
Ben de anlamıyorum.
Sen otuz birci misin?
Hayır.
Hayır.
<laughs> Ben de öyle bakınca seni Johnny Sins zannettim de.
Buna gülmem mi gerekiyor? Buna... Pedofili değil. Ee, şimdi, hikaye vakti hazır mısın?
Ee, şimdi hikaye vakti hazır mısın?
Hikaye vakti.
Hikaye vakti.
Hı. Ee?
Ee, bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş.
Ee, bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş.
Ondan sonra birisi yoğun ağlama şikayetiyle doktora gitmiş.
Ondan sonra birisi yoğun ağlama şikayetiyle doktora gitmiş.
Doktor demiş ki o palyaçoyu bul.
Doktor demiş ki o palyaçoyu bul.
Adam da demiş o palyaço benim.
Adam da demiş o palyaço benim.
Tamam. Neyse. Hayır.
Evet, şimdi sana bir bilmece.
Ağza girer kılı.
Nedir bu?
Sen de mi sapıksın yoksa?
Hayır. Öyle mi görünüyor?
İnanayım mı? İnanayım mı?
Ve <laughs> inanabilirsin.
İnanabilirsin.
Bu amcaların Allah belasını versin. İlk duam odur.
Cimer'e vereceğim hepsini.
Cimer'e vereceğim hepsini.
Ne?
Ben C- Cimer'i bilmiyor musun?
Cimer'i bilmiyor musun?
Cimer ne be?
Ya bir şey diyeyim mi?
Ya bir şey diyeyim mi?
Acayip yankı yapıyor.
Acayip yankı yapıyor.
Lütfen git ve kendine kaliteli bir kulaklık al.
Lütfen git ve kendine kaliteli bir kulaklık al.
Fakirlere yer yok burada. Rezillik. Biraz geç gelmesini umut etmiştim. Komik seni. Üç gün aralıksızdır bu geliyor ya.
Aga herkes manyak olmak.
Evet, evet herkes manyak burada ya.
Amca gelmiş de ders mi çalışıyorsun diyelim. Ne yapıyor gibi görünüyorum amına koyayım ben ya.
Az önce hiç istemeyeceğim şeyler yaşadım. Benim psikolojim nasıl kaldıracak bunu he? A S M R'ını dinlemek zorunda mıyım? Yatağa mı halleniyorsun lan?
Seni tanıyorum ben. Sen bizim yan komşumuzsun.
Be, tutturamadın.
Tutturdum valla.
Hayır, değil mi yan komşunuz falan?
Evet, ben senin yan komşunum.
Bir melodika çal da bir dinleyelim.
Ne çalayım peki?
Ne biliyorsan.
Meskov çal.
Ne biliyorsan.
Ben bildiğimden çalsam daha güzel olacak sanırım.
Ne biliyorsan diyoruz ya. Teşekkürler.
Hey man, I will doing a music show for you.
Ne diyorsun lan?
I deserve a slaps for you, man. Uh, hey man, gotcha. I will uh, doing a music show for you. You wanna this?
موزیک ننت کردم چی میگی تو؟ موزیک چی است؟
Uh, wait for a minute. I will um play a Ciao Bella.
Tamam tamam. برای زرشت هم می‌دونم.
Bak şimdi.
He.
Parmaklarını böyle yap, ellerini böyle yap. Geçir birbirine böyle. Tut. Böyle yap aynı. Aynen on saniye beklet şimdi böyle. Sayıyorum ona kadar.
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Say.
Şimdi açmaya çalış ellerini. Çekerek.
Açılmıyor lan.
<laughs>
Neden mi? Çünkü kötü günümde yanımda değildiniz. Gerildiniz her geçen gün başarımı görüp de siz rap müzikte geliştikçe ben kıskanıp delirdiniz piç. Ey, ey. Kanka makine biraz sıkıntılı ya, bunu temizlemek gerekiyor. Bir bez getirirsen.
Bu ne? B G ortamı serttir ha.